Olacağız. Değerli katılımcılar, Haziran tarihi itibariyle
Samsun İl Koordinasyon Kurulu toplantısı Vali Hüseyin Aksoy Başkanlığı'nda yapıldı. Samsun Valiliği Yatırım İzleme ve Koordinasyon Başkanlığı Büyükşehir Belediyesi Konferans Salonu'nda gerçekleşen toplantıda 2014 yılı yatırım teklifleri değerlendirildi.
ulaştırma sektörünü de 942 milyon lirayla tarım sektörünün takip ettiğini görüyoruz. Önceki yıllar toplam harcamaları yönüyle baktığımızda en fazla harcama 1 milyar 463 milyon lirayla yine ulaştırma sektöründe, bunu 292 milyon lirayla eğitim sektörü takip etmekte.
2014 yılı 3. dönem İl Koordinasyon Kurulu toplantısı için yatırımcı bölge ve il müdürlükleri ile belediyelerin raporlarını okuyan Samsun Valisi Hüseyin Aksoy, Haziran 2014 tarihi itibariyle il genelinde genel ve özel bütçeli kuruluşlara ait toplam 386 proje, belediyelere ait 371 proje olmak üzere toplam 757 proje bulunmaktadır dedi.
Zamanında gerçekleştirilmesi ve herhangi bir aksaklığa meydan verilmemesi için kurumlar arasındaki işbirliği büyük önem taşımaktadır. Bu işbirliğinin en üst düzeyde sağlanması, buna rağmen herhangi bir çözüm üretilememesi durumunda da valiliğimizin hemen bilgilendirilmesi büyük önem arz etmektedir.